Merhabalar, ben Fatma Çoban. Türkiye Kas Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu üyelerinden. Öncelikle Artı Deneyimi böyle bir olanak yarattığı için çok teşekkür ederim. Ee, engellilikte ötekileştirme konusuna farkındalığa değinmeden önce ben dönüp şöyle bir e, anayasa, insanlarla alakalı anayasamız ne diyor? Engellilikle alakalı neler var? Şöyle dönüp kısaca bakmak istedim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın onuncu maddesi herkesin eşit haklara sahip bireyler olarak kanun önünde eşit olduğunu ifade ediyor. Ee, böyle bir maddenin yanında bir de e, beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engeller Kanunu, erişilebilirlik hükümleri, engellilerin bağımsız yaşayabilmeleri ve topluma tam etkin katılmaları için erişilebilirliğin sağlanması esastır der. Ee, tamam, çok iyi. Ama sizce de e, herkesin eşit haklara sahip bireyler olarak kanun önünde eşit olması ifadesine rağmen bir engelliler kanunu ile ayrıca engellilerin haklarının güvence altına alma çabasında bir çelişki yok mu? Bence var. Ötekileştirme buradan başlıyor. Eğer kanun önünde e, herkes eşitse topluma, toplumsal yaşama katılımla alakalı e, herkes için gereken düzenlemelerin yapılması gerekmiyor mu? Nitekim gelişmiş ülkelerin yapısına dönüp baktığımızda E, o yapılar içinde bunu yakalıyoruz. E, herkes eşit ise engeller için ayrıca yasal düzenlemeye gerek yok denmiş ve e, gerçekten de e, sağlam, sağlıklı e, işli işler oturtulmuş ve e, yani e, engelli olabildiğince rahat bir şekilde yaşama katılım şansı e, buluyor o sistemlerde ya da sorunlarını, sıkıntılarını e, çözme şansı buluyor. Bizde ise bütün algıların temelinde engelli bireyin eğitim, çalışma, seyahat etme ve benzeri anayasal haklardan yararlanamamasının doğurduğu yoksunluk ve yoksulluğun ürettiği görüntüler yatıyor. Ve bu anlamda engelli bireyin ötekileştirilmesi ve farkındalık konusunda yazık ki söylenecek çok şey var. Keşke olmasa, keşke olmasa. Bu anlamda ben sizlere bir anımdan söz etmek istiyorum. yirmi yıl önceki bir anımdan söz etmek istiyorum. yirmi yıl önce Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'nin üyesi olduğu hem de Avrupa Kas Hastalıkları Birliği yıllık olağan toplantılarından birini derneğimizin ev sahipliğiyle Türkiye'de yaptı. Bünyesinde Avrupa'daki birçok kas hastalıkları organizasyonlarını barındıran bu oluşumun içindeki bütün organizasyonlardan kas hastalarını ve yöneticilerini ağırlama şansı bulmuştuk o dönem. İki gün süren toplantı ve konferanslar ve atölye çalışmaları dolu dolu geçmişti. Çok şey öğrenmiştik bu toplantılardan. Bu atölye çalışmalardan biri de bağımsız yaşam atölyesiydi. Günümüz koşullarında dahi biz kas hastaları için ya da engeller için Türkiye'de bağımsız yaşamdan söz etmek mümkün değilken yirmi yıl önce E M D toplantısında böyle bir atölye çalışması koymuştu ve bu atölye çalışmasını Türkiye temsilcisi olarak ben görev alıp e, dahil oldum.
Ee, bu arada söylemeyi unuttum, ben de kas hastasıyım. Tekerlekli sandalye e, e, kullanıcısıyım. Yaşamımın her alanda sorunlarla mücadele eden benim gibi bir insan için bu başlık çok çarpıcıydı ve düşündürücüydü. Çünkü benim de hedefimde e, engelli olmama rağmen bağımsız yaşamak e, vardı. Önce bu anlamda olumlu neyi paylaşabilirim diye araştırmaya giriştim. Evler, sokaklar, okullar, ulaşım araçları, bu alanların hiçbirinde tekerlek sandalyede yaşayan insanın, insanın bağımsız yaşamasına olanak oluşturacak hiçbir düzenleme yoktu. Yasal düzenleme de yoktu o dönem. yirmi yıl önce, öncesinin koşullarında engelli için sadece e, bir üç aylık engelli aylığı e, olayı söz konusuydu. Onun dışında yasal hiçbir e, düzenleme yoktu engelliye dair. Evlerin, okulların işleri merdivenleri, e, iş yerleri merdivenleri olan yerlerdi. Kaldırımlarda rampa yoktu. Hala yok. Türk Hava Yolları'nın e, bünyesinde şey yoktu. Asansör yoktu o dönem. Ondan sonra e, bunların hepsi sıkıntıydı. E, erişilebilirlikle alakalı da şöyle bir parantez aç açacak olursak, e, oraya da dönüp bakarsak, hayata katılabilmek, yaşamımızı diğer bütün yurttaşlar gibi sürdürebilmek için en önemli şartlardan biri ulaşım araçlarına ve her tür binaya, binaya, yapıya, halka açık alana, kamu ve özel sektöre ait çeşitli kurumlara ulaşabilmemiz gerekiyor. Hem sivil to- toplum kuruluşları hem de ilgili devlet kurumları e, konu üzerinde yıllardır çalışıyorlar. E, ve bu yıllara dayalı çalışmanın içinde genelgeler çıktı, yönetmenlikler yazıldı. E, ondan sonra bir sürü çalışma yapıldı. Ama bugün bile dönüp baktığımızda erişilebilirlikle alakalı şu an e, netleşen hiçbir şey yok. E, düşünsenize, e, Özürlerin önlerindeki engelleri kaldırmayı sağlayacak tedbirleri alarak topluma katılmalarını sağlamak amacını taşıyan beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı özürlüler ve bazı kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapması hakkındaki kanun Temmuz iki bin beş tarihinde kabul edilmiş. Kabul edilmiş ve resmi gazetede yürürlüğe girmiş. Bugün, bugün iki bin yirmi yılında hala bu anlamda erişilebilirlikle alakalı hala bu anlamda çözüm üretilebilmiş değil. Böyle bir erişilebilirlikle alakalı böyle bir konumdayız. Ve bu, bu soruna dönüp baktığımızda e, engelliyi öte, ötekileştiren e, ilk unsurlardan biri de e, bu, bu tarz sıkıntılar olduğunu söylememiz mümkün. Neyse, ben size anlatmaya çalıştığım e, anım dediğim olaya döneyim. E, söz konusu toplantıya birçok ülkeden insanlar dahil oldular. E, ve birçok ülkede kas, kasaslar geldi. Otele gittiğimde e, çok şaşırmıştım öncelikle. Solunum cihazlarıyla çıkıp gelmişti bazı insanlar. Bazıları eşleriyle çıkıp gelmişlerdi. Bizde henüz akülü tekerlek sandalye yokken oldukça fonksiyonel e, akülü tekerlek sandalye kullanan insanlar vardı aralarında. Ee, bir dokunuşla, bir dokunuşla hareket eden manuel e, çok farklı tekerlekli sandalyeler vardı. Bu da şaşırtmıştı bizi. E, solunum cihazlarını oturdukları akülü tekerlekli sandalyelere entegre ederek kullanan insanlar vardı aralarında. Bu da şaşkınlık verici bir şeydi bizim için gerçekten de. Ve asıl şaş- şaşkınlıkla karşıladığım şey, çok uzaktan çıkıp gelmişlerdi. Ee, çok enteresandı bu. Ve söz konusu atölye çalışmasını ben çok merak ediyordum.
Ee, ben onlara karaya vuran deniz yıldızlarını anlattım çaresiz. Çünkü anlatacak bir şeyimiz yoktu gerçekten. Hala hala e, o anlayışla mücadele içindeyiz. Hala işte kıyıya vuran e, deniz yıldızları e, ölmesinler diye yakalayabildiğimizi suya atarak e, mücadele e, çabası içindeyiz. Neyse, e, Avustralya'dan gelen bir çift vardı. Eşlerden biri kas hastasıydı. Hastalığı çok ilerlemişti. Boğazına açılan bir delikten takılı solunum cihazıyla oturuyor ve onunla uyuyordu. Buna rağmen eşiyle beraber çıkıp gelmişti. E, toplantıya katılamadı çünkü çok yorulmuştu. Sağlıklı olan eş onun yerine toplantıya katıldı. Ve dedi ki, eşimin hasta olması bizim kendimizi yaşamamıza, bağımsız olmamıza engel değil. Çünkü biz birbirimize bağımlı değiliz. Burada hala bir nefes almalıyım. Şaşkınlıkla nasıl diye sordum. Ve yanıtı şuydu: bizde bir insan hastalandığında veya engelli olduğunda, devlete destek talebinde bulunduğunda, devlet ona durumuna göre yaşayabileceği bir ev, bir yardımcı, yeniden okumak isterse okul, okuma hakkı ve diğer yaşamsal bütün desteklerin yanında bir de kendisiyle aynı durumda olan başka bir insanı tespit edip devlete bildirme sorumluluğu veriyor dedi. Bundan dolayı eşimle birbirimize bağımlı değiliz. Ee, ben onu çok seviyorum. Onun hasta olması beni zorlamıyor dedi. Ne kadar güzel değil mi? O günden bu yana yirmi yıl geçti. Bir şeyler değişti elbette bizde de. Ama sanki karanlıkta el yordamıyla ilerliyor gibiyiz. Ve durup içinde bulunduğumuz koşullara ben şöyle bir baktığımda böyle bir yapı bizim için hala ütopya gerçekten de.
Ee, uzun yıllardır Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'nin yapısı içindeyim. Hastalanan, bir ailede hastalanan bir tane insanla bütün ailenin hastalandığını tekrar tekrar yaşadık. Çünkü her şeyden önce e, ekonomik anlamda aileye çok ciddi bir yük getiren e, bir unsur hem engellilik hem de kas hastalığı. Öte yandan sosyal ve yasal anlamdaki eksiklerin yarattığı yükler var ailelere. Bu yükler karşısında insanlar nasıl yaşayacağını, ne yapacağını şaşırıyor. Bizde e, engelli aile dediğimiz e, sosyal hakkı var engellinin. Bir de bakıcı desteği var. E, son yıllarda e, kriterler getirilerek e, engelliye ya evde bakım ya da engelli aylığından faydalanmak gibi bir şey yaratıldı, bir durum yaratıldı ki birçok insanın da kazanılmış hakları elinden alındı. Bir kas hastası, hastalığı ilerlemiş bir kas hastasının e, ne olursa olsun e, ileriki aşamada bakıcı desteğine ihtiyacı oluyor. E, o, o hastaya da engelli olan bireye sunulan e, evde bakım desteği asla o şeyi, o ihtiyacı karşılamıyor. Bu en en temel sıkıntılardan biri. Medikal cihazların birçoğunu, çok azını ödüyor devlet. Ee, bu, bu ayrıca başka bir yük aile için. Ee, böyle böyle birçok şey, birçok şey sayılabilir. Ee, şu şu süreç, şu içinde yaşadığımız süreçle alakalı ben yine başka bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Bazı, bazı kas hastaları var örneğin. E, ilaçla e, bir nebze iyi olan ve hayatını bir parça kaliteli idame ettirebilen e, bazı kas hastaları var. E, bu, bu hastaların e, aldıkları ilaç örneğin S G K tarafından e, ödeme kapsamında olan e, ilaçlar. Ve bugün geldiğimiz noktada yurt dışından gelen ilaçlar örneğin. Bugün geldiğimiz noktada e, öyle bir konumdalar ki e, fark oluşmuş durumda. E, yurt dışından gelen ila, ila, ilacın farkı oluşmuş durumda. Çok ciddi bir fark. Euro bazında ödeme yapılması gerekiyor. Hastanın e, iki, iki şey e, ayda iki, iki paket o ilacı kullanması gerekiyor. Oluşan farkı e, devlet ödemiyor. Ve hasta o ilacı, başka çaresi yok, o ilacı kullanmak durumunda. Kullanamadığı zaman ayağa kalkamıyor, e, yürüyemiyor, fonksiyonlarını yitiriyor. E, onun yerini alacak, alabilecek başka bir şey de yok. Ve ödenmiyor, bu ilaç ödenmiyor. Böyle onlarca e, etkenden bahsetmek mümkün. E, bütün bu sıkıntılar, sorunlar, kaos yumağı şunu getiriyor. E, sorunla baş edemeyen eş bırakıp gidiyor. Sorunla baş edemeyen baba ya da anne bırakıp gidiyor. E, aileler dağılıyor. E, sorun daha da derinleşiyor. E, daha da büyüyor. Ve, ve benzeri ve benzeri. Yani e, böyle birçok e, sıkıntıdan, birçok sorundan bahsetmek mümkün. Oysa ki e, demin konuştuğumuz Danimarka modeli gibi modeller ki oradalar, ortadalar. E, o modeller irdelense, incelense, E, bizim gibi sos, sivil toplum örgütlerinin e, varlığı da zaten bu anlamda çok değerli bence. Bizlerin de desteğini alarak bu, bu modelleri, e, bu modeller oturtulabilse, bize de oturtulabilse, biz ötekileştirilmekten bahsetmeyeceğiz. Ötekileşmekten bahsetmeyeceğiz. Biz engelli haklarından bahsetmeyeceğiz. Biz biz farklılıklardan bahsedeceğiz. Farklılıkların nasıl zenginlik yaratırız anlayışıyla, çabasından, geliştirme mücadelesinden bahsedeceğiz. Farklılıklar şey, ötekileşmeden toplumsal hayatın içinde yer alma ve sorunlarıyla baş etme gücü bulacaklar. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Evet. Ee, son olarak şunu söylemeliyim. Birey olarak, toplum olarak, ülke olarak durup düşünmemiz gerekiyor artık. Zira engelli bireylerin tek sorunu anayasanın onlara tanımadığı haklardan yararlanamama sorunudur. Ha, son olarak şunu da, şunu da söylemeden edemeyeceğim. Ee, son birkaç haftadır e, demiryolundan engellinin faydalanmasına yönelik e, yapılan düzenleme ile e, engelli tekrar bu haktan yoksun bırakıldı. E, bu da bu da bambaşka bir e, bu süreçte karşı karşıya kaldığımız e, başka bir e, problem. E, umarım umarım e, bu problemde e, kısa bir zaman içinde çözüm bulur. E, ve son olarak şeyi söylemek istiyorum. Her şeye rağmen, her şeye rağmen umut ediyorum ki e, Gelecekte biz engellilerin de e, farklılıklarımızla e, toplum içinde, yaşam içinde e, ötekileştirilmeden, sorun yaşamadan var olma şansımız olsun. Teşekkür ederim.